Esenyurt Belediye Başkanımız Sayın Can Aksoy ve konuk hocalarımız Profesör Doktor Vahdettin Engin ve Doktor Coşkun Yılmaz şu anda aramıza katıldılar, salonumuza teşrif ettiler. Huzurlarınızda kendilerine hoş geldiniz diyoruz.
Heh, tamam.
Gençler merhaba. İşte böyle. Ömrünüzün her safhasında sesiniz her zaman gür, her zaman tok ama her zaman adil, edepli, ilmi olacak. Bilgi insanın en temel hazinesidir. Ahlakla birleşince de insanı toplumun ve dünyanın en nadide varlığı haline getirir.
Hindistan yolu güvenlik altında tutabilmek için bölgeye hakim olma ihtiyacını hissetmesi ve ikincisi de özellikle 1880'li yıllardan sonra enerji kaynağı olarak petrolün öneminin ortaya çıkması ve İngiltere'nin de petrol İngiltere'dir. Zaten o yıllardan beri böyle fıkramsı Türk ordusuyla beraber savaştı ve milli mücadeleye katıldı.
Milli mücadeleyle ilgili.
Sonrasında da Urfa'da Atatürk buna Urfa'da yer verdi. Evet, bölgede 6. Ordu kuruldu. Boğaç Paşa'da Alman Boğaç Paşa
Yiyip içiyor ve oradan da asker getiriyor, devşiriyor. Getirirken de bir kısmı Müslümanlara karşı Çanakkale'de de oluyor aynı hadise. Kurtarıyor. Alttan hem petrol bölgesine çıkıp hem Anadolu'yu almak için güçlü bir orduyla Basra Körfezi'nden çıkıyor. Ta Selman Pak'a kadar. Orada Selman Pak'ı bir gösterebilir misin?
oluyor. Onlar gözetleniyor. İşte siperler, gene bir deniz zambotu. Bu tabii ki kış ayları özellikle böyle şey şartlar, İngiliz siperleri.
Bugün ise bana dahi bu zaferi hatırlatan Esenyurt Belediyesi oldu. Böyle bir zaferimiz var diyelim. Alkışlarımız başkanımızın arkadaşlarına.
Çok sağ ol, başarılar.
Diğer bir kitabı da kütüphanenize hediye ediyorum, hepiniz okuyorsunuz.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun, var olun. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Buyurun lütfen. Lütfen buyurun.
Değerli hocalarımız bugün Esenyurt'a gelerek bizleri çok mutlu ettiler.
Sayın hocalarım, kıymetli idarecilerimiz, değerli genç arkadaşlarım, sizleri burada bu programla beraber selamlamaktan çok büyük onur duyuyorum. Programımıza hoş geldiniz efendim. 109 yıl önce bugün Kut'ül Amâre Zaferi'ni ecdadımızın tüm dünyaya göstermiş olduğu gündeyiz. İnşallah biraz sonra alanında çok kıymetli katkıları olan iki büyük hocamızı, iki büyük tarihçimizi bu konuyla alakalı daha detaylarını sizlerle paylaşacaklar. 109 yıl önce bugün 34 yaşında bir Türk generali 15 bine yakın İngiliz askerini esir aldı. Bu Türk dünyası için çok önemli bir zaferdi ve uzun yıllar bunu Türk gençliğinin hatırlamaması için dış baskılarla Kut'ül Amâre Zaferi'nin anılması bile engellenmeye çalışıldı. Bugün 109. yılını andığımız bu zaferi sizler inşallah hayatlarınızda 150.sinde, 160.sında da bizleri hatırlayın. Geleceğimiz sizlere emanet. Biz 109 yıl önce de 5000 yıllık tarihimizde olduğu gibi zaferleriyle ünlü bir milletiz. İnşallah kıymetli arkadaşlar, sizler bu vatanın bayrağını daha üst noktalara götürmek için öğretmenlerinizle, idarecilerinizle bu güzel eğitim kampüslerinde kendinizi en iyi şekilde yetiştireceğinize, sizlerle gurur duyduğumuza emin olmanızı istiyorum. Genelde açılış konuşmalarının kısa olması bir sonraki konuşmacıların bereketine olur. Ben iki hocamı da yayınlarıyla takip ediyorum. Allah onlara uzun ömürler versin. İnşallah bu salondan da onlarla beraber nice tarihçiler çıkarlar ve biz zaferlerimizi, unuttuğumuz diğer zaferlerimizi de gelecek nesillere anlatma fırsatı buluruz. Sayın hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık, sizlere de ayaklarına sağlık. Şimdiden hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun efendim.